Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Günün Bankosu kanalı olarak yine karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi bugün de sizlerle oran şikesine dayalı maçların bilgilendirmesinin yer aldığı bir video ile karşınızda olacağım. Birkaç gündür sizlerle paylaşım yaparken beraber çalışmaları yapıyoruz. Yine öyle bir gün olacak arkadaşlar. Ben seçim olarak bu siteyi seçtim. Gün içerisindeki maçları da bu bölümden arkadaşlar seçelim. Öncesinde daha sonrasında sırayla oran şikesini nasıl çalışıyorum, ne şekilde maçları çıkartıyorum, bunun bilgilendirmesini de görmüş olalım. Şimdi gün içerisindeki maçları seçtikten sonra arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Öncelikle 2.5 gol alt üst bölümüne gelip buradan sıralıyorduk arkadaşlar oranlarımızı. Geliyorduk ta ki nereye kadar arkadaşlar? 2.5 gol üst bölümünde 1.53 orana kadar geliyorduk arkadaşlar. Hatta size şöyle maçlar yoğun olduğu için, yani bugün baya bir maç olduğu için 1.50'ye kadar indirebiliriz arkadaşlar bunu. Çünkü baya bir maç çıkartabileceğiz. Böyle bir imkanımız var. Bültenimiz geniş. Baktığımızda Ostende maçı Belçika Ligi arkadaşlar, bu maçta ilk yarı 0.5 gol üst çıkabilir diyoruz. Şöyle bir kontrol edelim. İlk yarı 0.5 gol üstüne 1.22 oran verdi. Yine seçimlerimizi arkadaşlar rastgele seçmeyeceğiz. Bunun nedeni de baya bir maç var. Bu yüzden oran şikesinin tamamına yakınına arkadaşlar dikkat etmiş olacağız. İtalya Serie A'da Sassuolo Spezia maçı. Normalde İtalya Ligi'ne oynamayız fakat son iki dönemdir arkadaşlar baya bir gollü maçlar çıkıyor İtalya Ligi'nde. Bu yüzden alt üst bölümüne gelerek ilk yarı 0.5 gol üstünü Sassuolo Spezia maçına işaretleme yapabiliriz. Diğer liglere bakalım arkadaşlar. Alt ligler ve ön planda olmayan ligleri eleyerek geçiyorum arkadaşlar. Vaduz Thun maçı 1.38 oran var. Bunun ilk yarı 0.5 gol üstü yoktur muhtemelen. Evet, 1.5 gol üst gösteriyor. 2.5 gol alt üst bölümünden toplamda 2 maç çıkartmış olduk. Bunun ilki Ostende, ikincisi Sassuolo maçı arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Çifte şans bölümüne geliyorduk. Buradan daha öncesinde sizlerle paylaşmış olduğum oran şikesi var. Yani örnek veriyorum, taraf bahisi olarak çıkartmış olduğumuz oran şikesi.
Nasıldı arkadaşlar? Örnek veriyorum. 1-0-5, 1-0 çifte şansı açılmışsa 1-2 bölümünde bunun iki katı olması gerekiyordu. Yani 1.05'e 1.10 olması gerekiyordu en az. Bu şekilde herhangi bir maç var mı? Bunun bilgisini de bakalım. Bir maç çıktı fakat alt liglere oynamıyorduk biliyorsunuz. Polonya Ekstra Pogon Wisla Krakow maçı arkadaşlar, muhtemelen bu maçta da gelme olasılığı yüksektir diyorum. Çünkü Polonya Ligi'nde taraf bahisi olarak baktığımızda birçok maç arkadaşlar gelme olasılığı yakın olarak gözüküyor. 6-13, 7-14 olarak gözüküyor maçlar. Bunlar alt ligler, ulusal lig ve ön planda olmayan lig. Bu yüzden seçimimizi yapmıyoruz. Aşağı doğru geldiğimizde arkadaşlar oranlar yükseldiği için burayı eliyoruz arkadaşlar. Diğer bölümde yani 0-2 çifte şans bölümünde aynı işlemi yapmaya çalıştığımızda 5-10, 5-10 2 maç üst üste gelmiş. Bakalım hangi liglerde? Bangladeş ve Cezayir Ligi. Bunların da gelme olasılığı var fakat belirtmiş olduğum gibi tutma ihtimalini yükseltmek için arkadaşlar bu liglerden maçları seçmiyoruz. Belarus Ligi, Dinamo Minsk maçı. Belarus Ligi'nden uzak duralım. Savaşın eteğinde bir lig. O yüzden uzak durmayı tercih yapıyorum. Şimdi şöyle çifte şans bölümünde başka ne çıkartabiliyorduk arkadaşlar? İlk yarı 0-5 gol üst çıkar taktiğimizi deniyorduk. Tamamı 1.20'nin üzerinde ve birbirinden değişik maçlar arıyorduk. Burada Fransa Ulusal Lig'de çıkmış. Şöyle aşağı bölümlere gelelim. 1.19'a geldiğimiz için buradan da ilk yarı 0-5 gol üst taktiğinin uygulandığı bir maç bulamadık. Daha doğrusu ön planda olan ligler arkadaşlar bugün biraz az sayıda, bu yüzden bu maçları da elemiş olduk. Şöyle es geçtiğimiz bir oran şikesi var arkadaşlar. Şöyle yapalım. Çifte şans bölümünde oranları yüksekten aşağıya doğru 0-2 bölümünden işaretledik ve çift kutucuk olan maçlarda ne dedik arkadaşlar? 2.5 gol üst çıkar demiştik. Burada baktığımızda Danimarka 1. Lig. Bu ligde goller çıkıyor.
Hollanda 1. Lig'de de maç var. Çok inanmasam da böyle %60'lara kadar ancak benim gözümde garanti olarak gelse de arkadaşlar bu maçların gelme olasılığı yüksek diyorum ve işaretleyebiliriz. 1.36 oranlık bir maçımız var Suudi Arabistan Pro Lig. Burada da yine ihtimalimizi değerlendirebiliriz. Bu liglerde bu tarz oran şikeleri geçerli oluyor. Yani Suudi Arabistan, Katar Yıldızlar Ligi bu tür liglerde gelme olasılığı oluyor arkadaşlar. Bu yüzden bu liglerde de tercih yapabiliriz diyorum. En azından seçimlerimizi yapalım. Çalışmalarımızı ne yönde yapıyoruz? Bunun bilgisini de sizlerle çalışarak göstermiş olalım arkadaşlar. Yine Belçika Pro Ligi'nde Ostende maçına 2.5 gol üst çıkartmış. Biz ne yapmışız arkadaşlar? Bu maça ilk yarı 0.5 gol oynamışız. Baktığınızda toplamda 6 maç çıkartmış olduk arkadaşlar. Bunun haricinde şimdi de ilk yarı maç sonucu bölümünden maç çıkartmaya çalışalım. Bakalım bize nasıl bir yol gösteriyor arkadaşlar. Burada <laughs> dikkat edilmesi gereken bir husus var. Sizlere o husustan bahsedeyim. Taraf bahisi olarak yeni bir oran şikesi takip ettiğimi günlerdir sizlere bahsettim. Burada hem çalışmamın içerisinde belirtmiş olayım hem de detaylandırmasını ileriki günlerde sizlerle paylaşacağım bilgisini de vermiş olayım arkadaşlar. Taraf bahisi olarak maç çıkartmak için arkadaşlar ilk yarı maç sonucu bölümüne baktığımızda 1'den 1 veya 2'den 2 bölümüne dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bu oynayacağımız maçlarda da Türkiye Süper Lig seviyesinde olması gerekiyor veya Almanya 2. Lig, İspanya 2. Lig, TFF 1. Lig, İtalya Seri B'de bunlar geçerli arkadaşlar. Alt lig olarak 4 lige ele alacağız. Bunun haricinde de Türkiye Süper Lig seviyesindeki takımlarda bu oran şikesini takip edeceğiz. Bunun bilgisini, ön bilgisini sizlerle paylaşmış olalım. Burada gördüğünüz gibi 1.91 oran gözüküyor. Doğru mudur? Hemen maça da geçelim. Pogon Polonya Ekstra Ligi. Bu maçı da zaten biz ne yapmıştık arkadaşlar? Seçim yapmıştık. Maç sonucu 1 olarak seçim yapmıştık. Nereden yapmıştık arkadaşlar? Çifte şans bölümünde 5-10 şeklinde, 5'in katları şeklinde gösterdiğinden seçimimizi yapmıştık. Yani ne yaptık arkadaşlar? Bu maçı hem çifte şans bölümünde hem de ilk yarı maç sonucu bölümünden sağlam almış gibi gözüküyoruz. Bu maçın seçmemizde ne kadar isabet etmişiz, bunu da gün sonunda göreceğiz arkadaşlar. Şöyle diğer oran şikelerimiz karşılıklı gol var ve 2.5 gol alt üst oran şikesini bu maçlarda kontrol edelim. Var mı diye oranlarımız kontrol edelim arkadaşlar. Öncelikle sıralama yaptığımız için 3 oranlı maçlara bakıyoruz. 3 oranlı maçlarda ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynı maçta ilk yarı maç sonucu bölümünde 3 oranın 3 bölümde gözükmesi gerekiyordu ve birbirlerinden tamamının farklı olması gerekiyordu. Baktığımızda böyle bir maça henüz denk gelmedik. Fakat işin güzel tarafı arkadaşlar, 2.5 gol üst oran şikesine isabet eden maçların burada gözükmesi arkadaşlar. Şöyle bazen gözümüzden kaçabiliyor. Tek taraflı 3 oranlı maçları takip edebiliyoruz tek taraftan. Fakat 4 oranlı maçlarda iki tarafta da arkadaşlar, yani hem birden bir hem ikiden iki tarafında 4 oran açılıp içeriki bölümlerde 4 oranı tamamlayan 3 bölüm olabiliyor. Bu yüzden iki taraflı kontrol etmemiz gerekiyor. 3 oranlı da baktığımızda arkadaşlar bir taraftan kontrol etmemiz bize yetiyor. Fakat sağlam alma amaçlı yüzeysel olarak tekrar gözden geçirmiş olalım ki bizim gözümüzden böyle bir maç kaçmış olmasın. 3.50, 3.65, 3.55, 3.75, 3.65, 3.15, yani içeriki bölümlerde arkadaşlar 3 oranı yakalayamadığımız için karşılıklı gol var oran şikemizi bu maçlarda değerlendiremedik. Hemen hızlı bir şekilde videomuzda bayağı bir ilerledi. Bu yüzden 4 oranlı maçlara hemen geçelim ve 2.5 gol üst oran şikesinin taktiğini uygulayalım arkadaşlar. 4.20, 4.10 ve 2'den 2 4.50 gösteriyor. Hangi maça tekamül ediyor? Wolverhampton Leeds United maçı. Bu maça hemen arkadaşlar 2.5 gol üst oynamamız mantıklıdır diyorum ve işaretlemiş olalım. Oranımız da 1.72, oldukça ideal ve güzel bir orandır arkadaşlar. Bu maçta 2.5 gol üst çıkar tahmininde bulunuyoruz. 4-4-20, 4.70 bu maçı da arkadaşlar hemen Karagümrük Kayseri Spor maçında 1.69 orandan işaretlemiş olalım. Seçimlerimizi arkadaşlar kendi çalışmalarımızda yaparak eğer tercih yaparsak tutturma gelme olasılığını yükseltmiş oluruz. Biz buradan seçimlerimizi yüzeysel olarak yapıyoruz. Fakat kuponlarımı kendi açımdan konuşmak gerekirse kuponlarımı yaparken arkadaşlar Maç maç seçeceğim maçların takibini yapıyorum. Kendi sahasında ne yapmış, kendi aralarındaki maçlarda ne yapmış şeklinde kontrollerimi gerçekleştiriyorum. Bu yüzden sizlere de tavsiyem bu şekilde çalışmalarınızı gerçekleştirmeniz. 4.60, 4.90, 4.80. Muhtemelen bunların oranı yükselebilir. Avusturya 2. Lig. Bu maç Avusturya 2. Ligi, Hollanda 2. Ligi böyle gol olasılığının çıkmasının yüksek olduğu liglerde arkadaşlar tercih yapabiliriz. Fakat tercihlerimizi yaparken burada şikenin fazla döndüğünü de söylemek gerekir ve ona göre seçim yaparken, kuponlarımızı oluştururken eğer ki çok sağlam bir kupon yapacaksak arkadaşlar bunlar da mutlaka eleme yapmamız gerekiyor. Bunun da bilgisini sizlerle paylaşmış olalım. Toplamda 9 maç seçilmiş oldu. Benden de sizlere arkadaşlar günün bankosu olarak Trabzonspor maçını gelsin. Trabzonspor Çaykur Rizespor deplasmanında arkadaşlar maç sonucu 2, yani Trabzonspor'un lehine yenerine oynamanızı tavsiye ederim. Şampiyonluğa giderken rekorlar peşinde olan Abdullah Avcı ve ekibi, yani kendi tuttuğum takıma güveniyorum. Maç sonucu 2-1-51 orandan kazanır diyorum. Toplamda baktığınızda 10 maçımız oldu. Tekrarlamak gerekirse Ostende ilk yarı 0-5 gol üst, Sassuolo ilk yarı 0-5 gol üst, Bochum maçını iki taraftan da maç sonucu 1 olarak çıkarttık. Alt liglerde Maastricht maçında arkadaşlar 2.5 gol üst taktiğini denedik ve Helsingborg'da yine aynı 1.37'den 2.5 gol üst, yine Arap liglerinden Hazem maçına da 2.5 gol üst dedik. Wolverhampton maçını ilk yarı maç sonucu bölümünden 2.5 gol üst çıkarttık ve oranımız 1.72 oldukça yüksek ve ideal bir maçtır dedik. Fatih Karagümrük Kayseri Spor maçında yine oran şikemiz 4 oranı ilk yarı maç sonucu bölümünden inceledik, bulduk ve sizlerle paylaşmış oldum. 1.69 orandan arkadaşlar 2.5 gol üst oynanması mantıklıdır dedik. Celta Polten maçında da Avusturya 2. Lig maçında da arkadaşlar yine keza 1.57 orandan 2.5 gol üst oynamanız mantıklıdır dedik. Son olarak da arkadaşlar kendi takımım ve şampiyon diyebiliriz artık. Bayağı bir fark var. 17 15 veya 17 olması gerekiyor. Tam olarak hatırlamıyorum. Fakat bu puan farkının kapanacağını zannetmiyorum. Çaykur Rizespor da bu sezon oldukça kötü, verimsiz futbol oynuyor. Kendi evinde oynamasının rahatlığıyla belki bir puan çıkartabilir şeklinde düşünülebilir. Fakat Trabzonspor ve Abdullah Avcılı Trabzonspor'un rekorlar peşinde olduğunu biliyorum. Bu yüzden arkadaşlar bu maçta kolaylıkla puan çıkartamaz diyorum Rizespor lehine ve Trabzonspor'un maç sonucu 2 olarak sonuçlanacağını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu maç genelinde şöyle bir özelinde şöyle bir yorum yapabiliriz arkadaşlar. Çaykur Rizespor muhtemelen kendi evinde gol bulma olasılığı yüksektir. Bu yüzden Trabzonspor'un da yenerini düşündüğümüzde arkadaşlar bu maçta 2.5 gol üst oranında çıkması ihtimalinde çıkması olağandır diyorum. Burada videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Belirtmiş olduğum gibi sizlere bu maçları verdim. Fakat bu maçlardan seçimlerinizi kendi çalışmalarınızı yaparak, yüzeysel olarak bir çalışma yaptığımız için kendi çalışmalarınızı yaparak kupon oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.